Herkese selam dostlar. Ben Hüseyin Berat, namı değer Kaşif. Bugün tekrardan bir Brawl Stars videosuyla daha sizlerin karşınızdayım. Demiştim ya önceki Frank videomda yeni bir seriye başlayacağım. Karakterleri direkt 750 ata ata ilerleyeceğiz diye. O serinin ilk videosundayız ve karşımızda 0 kupalı 0 bir hesap var. Evet. Bugün neler mi yapacağız? Shelly'yi yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Değilse yarın da yapacağım. Bugün salı, zaten çarşamba da şey yaparım. Perşembeyi yetiştiririm diye umuyorum. Haydi bakalım, ilk maçımızla mağara arasında başlayalım. Evet, ilk maçımızla başladık. Hemen şöyle ortaya geldik. Zaten 7 kişi kalmış. <laughs> Allah'ım. Gerçekten. Evet, bu arada Frank videosunda olan internet sorunumuz bugün de devam ediyor. Süper. En sevdiğim. Evet, oraya bir Shelly geliyor. Evet, bayağı gerçekten çok zor oldu Shelly'yi öldürmem. 3 yük ortada dolaşıyoruz, orada bir Jesse var. Kylian Mbappe. Aa, dur. Şu yukarıdaki Bo'yu bir öldürelim ama önce. Evet, Bo kardeş gel. Evet, görüşürüz Bo kardeş. Ya abi niye böyle benim internetim ya? Evet, Mbappe burada bizi bekliyor. Mbappe vurma bana. Mbappe bana vurduğu için öldürdüm. İlk maçımız böyle winle tamamladık. Zaten hem hesap yeni hem şey. O 0 kupada oynuyoruz. Ondan dolayı çok kötü kişiler geliyor. Rütbeye varıp geliyorum.
10. rütbe için son maç.
Evet, bu maçı kazanırsak 10 rütbe oluyoruz. Evet. Hala botlar geliyor karşıma. Çok merak ediyorum. Botlar gelmeden kaçıncı rütbeye kadar gidebileceğiz? Abi bu arada ben deminden beri herhangi bir internet işareti görmedim. Videoyu konuşmaya başlayınca. Evet, bu arada
Öyle kalkıp 70 kilo adamdan da dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun.
konuşmaya başlayınca sanki böyle bir algılıyor şey oyun. Böyle bir ses gidiyor falan. İnternet gidiyor pardon, ne sesi ya. Ben de iyice konuşmayı unutuyorum. Evet, şuradan Jack'imiz geliyor. Jack'i geliyor. Jack'i gitti. Orada bir de Jesse var. Evet, çok hızlı gidiyor maçlar zaten. Başlayalı bir 15 dakika falan oldu hemen. Evet, tek yedi zaten Emz'de. Abi niye böyle benim internetim, hala anlamış değilim ya. Ve evet, kazandık. 140 kupa olduk. Şimdi bu arada biraz önce bedava şey verdi. Bandita Shelly verdim.
Onun dışında kendi isteğimle almadım yani. Şuradan şunu bir yükseltelim. Vallahi acı çekiyorum. En azından 3 seviye olsun şöyle. 300 kupada gelir bir kupa yolu falan açarız şöyle. Bir sürü kredimiz falan da var. Görevler de açılacak. Açılmış günlük görevler. Sezonluk görevler de 250 kupada açılacak zaten. Bu şekilde 300 kupaya kadar kasacağım ben şimdi. 300 kupada görüşürüz.
300 kupa oluyoruz.
Ve evet, bu maçı da kazanırsak 15 rütbe oluyoruz ve Brawl Pass değil de kupa yolundaki her şeyimizi alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. 500 kupaya kadar yolumuz var. Bu arada evet, seviyem çok düşük kalıyor diye ben 6. seviyede yükselttim. Evet Galatasaray kardeşim, ne yapıyorsun?
İyi abi sen.
Güle güle Galatasaray kardeşim.
Eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs>
Orada bir kavga var. Evet, boşu boşuna. Oha, 8000 can. Bu ne oğlum? Ya zaten 2000 2000 vuruyoruz. Git, ölmüyor, ölmüyor. Evet, 5 kişi kaldı bile. 4 kişi kaldı bile. 3 kişi kaldı bile. Şöyle. Hoş geldin. Hop. Hoppa, boşa ulti salladık ama olsun. Orada bir Frank var. O Frank'in atışını yemememiz lazım. Şöyle şuraya gelelim. Nereye gitti acaba Frank? Çok merak ediyorum. Ah be abi. Neyse evet. Yine de olduk. 300 kupamızı olduk. Şöyle hemen. Yeni etkinlik diyor. Ne bu? Aa, 5 ve 5 açık oluyor herkeste. Evet. Şimdi 200 güç puanıyla toplamaya başlayalım. Nita var. Nita'mız geldi. Evet. Savaş topumuz da açıldı. Şöyle güzel. Yeni bir ender savaşçı açılıyor diyor. El Primo. Sonraki video hangi şey olsun, karakter olsun onu da yazmayı unutmayın. El Primo da geldi. Evet, bekliyoruz. Jessie açılıyor şu anda. Biraz önce bakmıştım, oradan biliyorum. Günlük görevler geldi 60 kupada. Evet şöyle. Elmas kapmaca açıldı. Sonra 350 kredimiz var abi. Daha kaç tane daha karakter gelecek? Çok karakter geldi ya. Evet, yeni bir ender savaşçı açılıyor. Tamam, güzel. Poco. Takım etkinlikleri açıldı. Sezonluk görevlerimiz açıldı. Bayağı da bir görev vardır şimdi. Oo. Maşallah maşallah. Abi hepsinde Shelly var neredeyse.
Çift hesaplaşma falan filan. Neyse bakarız onlara ve özel etkinliklerimiz açıldı. Böyle neredeyse şu kenardaki günün kazananı ve adayları dışında çok güzel oldu. Her yerimiz açıldı. Ücretsiz ödül varmış. Neymiş bakalım bu? Allah, bir bastık. Oo, 100 kredi diyor. Ama şimdi ben bunu alırsam, pardon yanlış yere girdim. Poco da gelir. Görevler belki artı ama görevleri açtık artık. Şey olmaz. Poco'yu da aldık. Güzel. Tek videodan kaç tane şey açtık. Karakterimizi açtık. Yeni hesabımıza yeni bir süper ender diyor. Bakalım hangisi? Jackie. Peki. Evet, ve bu arada şunu da geçmeyelim. Şurada Supercell ID'ye bağladığımız için Barley var. Güzel. Bir de kostümü geliyor. Süper. Bakalım. Kaç? 5 tane karakter geldi direkt. Aşırı iyi. Ben şu altınımızla şunu yükseltmek istiyorum. Evet. Yükseltemedik. Yükseldi. Aksesuar açıldı. Benim acilen yıldız gücü açmam lazım ama nasıl açacağım inan bilmiyorum ya. Artık görevler biter. Büyük ihtimal şuradan altınla neydi bu? Güç puanını şey yaparız. O şekilde bir şekilde yaparız. Ben şimdi 500 kupaya kadar gidiyorum. Sonra geliyorum.
Çift hesaplasma vakti.
Evet, çift hesaplaşmaya geçtim. 400 kupayı da geçtik bu arada. 500'e çok az kaldı. Neden çift hesaplaşmaya geçtim? Çünkü siz söyleyin. <laughs> Görev vardı. Ayrıca çift hesaplaşmada da iyi ilerliyorum. Gerçekten. Teklide çok fazla şey olan oluyor. Target atan oluyor. Sadece bana saldırıyorlar falan. Ya da sapık gibi aksesuar basıp üstüme koşan oluyor. Ondan dolayı çift daha iyi. Şöyle Frank'imizi alalım. Allah, ben öldüm ya. Tüh. Ya bak gidip ölecek bak. Yaptığı harekete bak. Tamam, Allah'tan ölmedi. Evet hop. Merhabalar. Kaçalım şöyle hafiften. Abi 7 yükken 7 yük müydük tam hatırlamıyorum. Yalan da olmasın ama. Yani nasıl böyle bir şey başarıyor? Evet aldım. Keşke bekleseydik çocuğu ya. O da yük almış olurdu. Ha, nereye atlıyor abi bir insan? Evet güle güle Daryl Bey. Sen de sana da güle güle. Evet bunlar bize musallat oldu.
Frank'in attığı ultiye bakar mısınız? Ama abi ben ya girdiğim gibi böyle saçma sapan bir maçla ne bileyim. Seri de gitti ya.
Ne yapayım?
Evet, deminki maç saylanmaz bir maç daha girdim. Bizim Nita'nın yıldız gücü falan var, güzel. Benim de altınım olsa alacağım ama maalesef altınım yok. Bu arada bu videoyu yayınladığım gün artık ne zaman, haftaya perşembe mi bu perşembe mi bilemiyorum ama bir oylama açarım. Oylamada bir sonraki 750 yapacağımız karakter ne olsun onu soralım. Ne var şimdi çok aklımda değil karakterler ama ben oraya yazarım. Evet, Nita güzel. Buradan bir El Primo geldi, o da öldü. Bak. El Primo'lara tek atma haritası çok güzel. Hop hop. Aksesuar basıp darlasak ölmedi. Lan nasıl öldün ya? Ah be Nita. Evet, canım çok kötü azaldı. Sen nereye geliyorsun? Ah be. Ah tamam Nita oyna. Abi yaptığı hareket yanıma gelenlere bak ya. Neyse ikinci olduk. Ben 500 yapıp geleyim. Evet. Bu maç kazanırsak 20 rütbe değiliz ama beraber yapalım dedim. Son bir maç kalıyor. Son 4 kupa mı ne kalıyor? Evet, orada bir Miko var. Bay bay Miko. Evet. Aman aman aman. Evet, Miko'ya 2 yük kaldı. Şaka gibi ya. Herif. Evet evet evet. Aman bak bu sefer de yara bandı kurtardı bize. Ne oluyordu lan? Aa, boşa attım ultiyi. Allah'ın cezası Rico. Boşa attırdı ultiyi. Ey kanka gel. Can da fazla şerefsin. Hop hop. Abi canı gitmiyor ki adamın, olsun. Sonraki maça geçelim. Evet, son maçımıza girdik. Bu maçı da üçüncülükle tamamlarsak yanlış hatırlamıyorsam. 20.000 kupa ne ya? 500 kupayız. Evet, arkamdan kovalayan bir Shelly daha var. Ya abi ne kadar çok Shelly var ya.
Vallahi ana hesabına girsem bu kadar Shelly gelmez maça. Hii.
Yeter! Yeter!
Yeter ya, yeter.
Bu arada bu map çok güzel ya. Harbi ne şey oynuyorlar. Ne o ne Meg oynuyorlar. Bir tane maçta vardı, o biraz salak. Ne Meg oynanıyor, ne Frank oynanıyor, ne Lily oynanıyor. Bu map o yüzden çok güzel. Hoşuma gitti, evet. Evet, bu maç ikinci veya birinci olursak 500 kupamızı yapmış oluyoruz Shelly'mizi. Şöyle ortayı kontrol edelim, sorun çıkmasın. Ben o yükü almayacağım. O yükü alsam 50 tane Shelly gelir kafama. Çat çat vururlar. Evet. Ya al işte. O çok güzel. Çok güzel. Al sana beta. <laughs> Ultimi de doldurdum. Güzel oldu. Biraz canım dolsun yine de. Evet, orada bir hop. Boom. Ne yaptıkları belli değil ya. <laughs> Edgar salak gibi atlıyor. Shelly ulti atmıyor. Neyse, evet. Şöyle şu çalıları kontrol ede ede. Son 4 kişi. Carlos öl. Ah be. Carlos gitti. Evet. Barley ile teke tek kaldık. Aman dikkat aman. Tamam, çok güzel. Sorun yok, sorun yok. Merhaba Barley. Evet, bu maçı win'le tamamladık. Çok güzel oldu. Artı 10 kupamızı aldık. Şöyle, evet. Görüyorsunuz hesap. Allah pardon, yanlış yere tıkladım. Görüyorsunuz hesapta sadece Shelly'miz 500 kupa. Şöyle şu kupa ödülümüzü bir toplayalım artık bence. Jack'imiz geliyor. Çok güzel. Evet. Jack'den sonra bakalım Ender Savaşçı diyor. Brock açılacak büyük ihtimal. Ben burada Colt seçeceğim ama. Evet. Kulüpler açıldı. Bakalım hangi kulübe sokacak bizi. En uygun kulüp. Kankalar. Kankalar kulübüne geldik. <laughs> Spreylerimizi açtık. Tamam, biliyoruz abi, anlatmana gerek yok. Aynen. Buradan 430 kredimiz daha varmış. Onu da alalım hemen. Süper.
Koltuğumuz geldi buradan. Destansıya kadar geldik vay be. Ben buradan tabii ki Emz'i seçeceğim. Bo bana göre bir karakter değil. Evet, Shelly'mizin ustalık ödülü de 100 güç puanı varmış. Onu da alalım. Günlük duruyorum. Çünkü birazdan maç var. Hem maçı izleyeceğim hem de birazdan gidecek. 1 saat 11 dakika sonra gidecek mağara arası haritası. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar 750 kupa yapmak için görüşürüz. Evet, tekrardan selamlar. Bugün üstünden tam 24 saat geçmiş. Ve burada Daryl ya da Penny'yi soruyor. Ben Daryl'ı seçeceğim tabii ki. Daryl'ımız gelsin şöyle. Evet, Daryl'ımızı aldık. Bu arada kupam değiştiğine şey yapmayın. Sabah biraz girdim. Brawl Pass yarın bitiyor. O yüzden görevleri yaptım. Görevleri de açarız sizle birazdan. 750 kupa yaptıktan sonra. Şöyle 41'e kadar getirebildim. Aslında 42'ye kadar gelsek de şu 10 elması alsak çok güzel olur. Efsanevi alamadık yeni başladığımız için bildiğiniz üzere. Evet, harita karanlık geçit haritası olmuş. Şöyle. Bu haritada Shelly kasılır mı? Kasılabilir. O zaman şöyle Bismillah deyip ilk maçı beraber yapalım. Günün ilk maçı. Video için ilk maçımıza girdik. Burada bir yakışıklı Colt muydu bunun ismi neydi ya? İşte öyle bir şey var. 500 kupadayız bu arada ve evet. Benim internetim yine kötü. Gel kanka.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Evet, girdik tekrardan. Biraz önce yanlış internette girdiğim için bir maç boşu boşuna eksi yedik. Ben de bizi bıraktı. Biz şu kutuyu alalım. Yara bandımız da doldu o sırada. Güzel oldu. Evet, sen de peşimi bırakmayacak galiba. Kendisi bir sapık bir şey olduğu için. Burada da bir böcek megimiz var. Bana bulaşmazsa çok iyi. Şöyle. Evet, aldık. Elinden bütün yükleri aldık. Ah be, aksesuar bitmese keserdik. Sende de var. Sende iyi vuruyor ha. Ama ölecek. Evet, sen de. Bay bay sen de. Ölmedi. Tamam, 30 kaç canı vardı ya, bakmadım da. Evet, ilk maçımız hızlı geçiyor. Kit inanılmaz bir atlayış. Evet. Gör güle güle. Yani beni köşeye sıkıştırdığını falan sanıyor galiba. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. 37 abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımız hızlı büyüyor. Görüntülenmelerimiz de bayağı bir arttı sayenizde. Teşekkür ediyorum. Evet. Bütün herkes aksesuarlarını falan bana bassın. Tamam mı?
Basın ya aksesuar, ne olacak? Bedava değil mi? Şu 3 yüklü Shelly'yi bir geri alalım. Tamam tamam tamam.
Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Yeter ya, yeter.
Abi şaka gibi. Hesap 600 kupa diye gerçekten karşıya aynı şey gibi böyle. Sürekli Shelly atıyor. Vallahi bıktım ya. Bu oyun bile 4 tane Shelly var. Şu haritada Shelly ne bileyim. Ya bir de 500'lü kupalarda oynuyoruz. Şikibidi Sigma. Evet, Şikibidi Sigma. Ultini at. At bana. Helalsin. Çok iyisin. Evet, Frank burada. Frank. Evet, gördük Frank'i. Gidip koltuğu kesmek yerine orada oturman beni gerçekten çok tatmin etti Frank. Evet, Colt. Bak hala vurmuyor koltuğa. Evet, Şikibidi tuvalet. Oğlum şaka maka vuruyor da çocuk ha. Aksesuar basıp şöyle ultiyi falan da vurup tam öldü.
Merhabalar.
Abi biliyordum ya. Ve evet, gördüğünüz üzere şu anda Shelly'yi 708 kupa yapmış bulunmaktayım. Bu arada size savaş günlüğünü göstermek istiyorum. Bakın gerçekten kendi emeğimle kasıyorum ya. Yanıma böyle Wintrager bir de konuşabilsem. Yanıma bir Wintrader alıp böyle hani çiftli de o ezelim geçelim falan yok. Bakın hepsi tek hesaplaşma. Şöyle gösteriyorum. Görüyorsunuz. Ve bu arada tam 1 saat 2 dakika önce başlamışız. 1 saatte 200 kupayı kastım. Şimdi 750'ye kadar beraber yapalım maçlarımızı. Haydi ilk maçımızla, ha bu arada ilk maçımıza geçmeden şuradan 75 kredimiz varmış, onu da alalım. Emzimiz de açılacak. Şurada da ödüllerimiz var. Onları da birazdan alırız. Emz bu arada geliyor galiba. Aynen. Burada da bayağı bir kredimiz var. Bakın. İnanılmaz çok kredimiz var. Onları da açarız. Şimdi başlayalım bakalım maçlarımızla.
Evet, ilk maçımıza girdik. Bu arada 700 kupada altın 3 bo. Gerçekten bir insanın 700 kupada altın 3 karakteri varsa utanması lazım. Abi madem altın 3 yapacak kadar karakteri oynamışsın, öğrenmişsin. Abi şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi. Bir insan maksimum bu kadar özürlü, bu kadar otistik, bu kadar zihinsel engelli olabilir. Gitti beni kesti, kendi de öldü. Aptal ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim böyle gerizekalı Edgar oyuncularından. Özellikle böyle ünvanları varsa ve ünvanlarında Brawl Stars'ın CEO'su yazıyorsa onlardan vallahi korkacaksınız. Çok gerizekalı insanlar onlar. Evet, Mortis. Bayağı Mortis çok büyük bir hareket yaptı gerçekten. İntihar etmeyi başardı. Hayra isimli bir şutu var. Sanırım gerçek. 700 kupada Hayra oynuyor valla. O Edgar. Evet. Edgar tekleme seansımıza hoş geldiniz. Edgar tekleme seansımız bitti. Teşekkürler. Evet, şutu buradasın. Dislike basıyor. Dislike bastığın için olmaz. Bu arada ben de dislike kullanıyorum bu hesapta da. Bu hesapta evet böyle gerizekalılar için kullanıyorum. Al sana dislike. Deminki maç direkt -8 yedik. Ve evet. Güzel. Gel şimdi. Hop. Bye. 9 levelim. Sadece aksesuarım ve yara bandım var. Bu arada üzgün atan bir cin var. 9 levelim, sadece aksesuar ve yara bandım var. Ona rağmen 750 yapıyoruz. Aslında çok şey değil ama 750 yüksek bir kupa değil. Ama yine de iyi bir kupa. 750 yapamayanlar var. Dynamike Pro var karşıda. Evet, bana ulti attı. Dynamike Pro adamın ismi. Güle güle Dynamike Pro. Amaçsız insan. 4000 canı var. Aksesuar basıp üstüme koşuyor. Öldürmeyeyim de ne yapayım?
Evet, burası boş. Burayı mesken haline getirebiliriz. Bu arada 747 kupayı son 3 kupa. 750 kupa olmamıza. Ayrıca bu video yayınlandıktan sonra Perşembe günü saat 11-12 gibi atarım büyük ihtimal. Hemen ardından da bir şey oluşturacağım. Oylama. Ona göre sonraki 750 karakterimizi seçeceğiz. Oo, Ateşli Hamsi 61. Süper isim. Evet, orada bir aşk meleği Piper var. Lazeli Piper. Evet, Cin'e üzüldüm. Gerçekten Cin iyi bir oyuncuya benziyor. Çünkü hesaplaşmada 25 rütbe Cin yapmak pek kolay bir iş değil. Evet, hoş geldin Piper. Güle güle Piper. Sana da güle güle. Evet, son maçımızı da win'le bitiriyoruz. 758 kupa. Bravo, bravo, evet. Bu arada hesabımızda 900 kupa oldu. Dediğim gibi yarın biteceği için hesapta sadece Poco ile Jessie'yi oynadım. O yüzden yani. Şimdi ödüllerimizi almaya geçebiliriz. 400 altınımız burada var. 300 güç puanı, 430 kredi ve emzimiz açıldı. Emzik emz. Evet, emzimizi aldık. Yeni bir ender savaşçı açılıyor diyor. Ben burada Bro seçelim. Brock iş yapabilir. Yeni hali çok çirkin oldu Brock'un ya. Evet, Star hediyemiz. Süper Ender. Hiçbir şey çıkmadı. 200 kredi daha ve Brock'umuz da geldi. Bakalım bundan sonra hangi karakterimiz gelecek. Hop, yeni bir Süper Ender. Dynamike tabii ki de. Hemen Dynamike'ımızı seçelim. Şöyle 200 altın. Star hediyemiz Ender çıktı. Ve 200 de güç puanımız. Evet, şimdi buraya geçebiliriz.
Ender, Ender. Evet. 100 kredimiz. Tekrar bir star hediyesi. Süper Ender. Evet, tekrar hediye. Yine Ender abi. Bir destansı verelim. Evet, destansı, destansı tamam. Efsane falan verelim. Bakalım. Süper Ender olsun. Biraz daha çok çünkü. Kusura bakmayın. Evet, yine Ender. 100 kredi Dynamike'ımız geliyor. Bakalım destansı büyük ihtimalle destansı. Evet, destansı geliyor. Bir. Boş vermiyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Ender, Ender. Ender abi. 100 kredimiz daha. Şöyle basacağım. Yine de abi. Hiçbir şey gelmiyor. Bir tane efsane ver ya. Yine Ender. Bu girdi. O güzel mi? Güzel. Mesela bastım güzel karakter ver. Evet, bunu alalım hemen. Oyuncu seviyor ya. Destansı. Evet, güç puanı. Bir tane efsane istiyorum. Çok değil. Lütfen bir tane. Yok abi, efsane vermiyor. Evrim mücevher. Buradan destansı, destansı, destansı. Tamam olur. Ama basına çıkıyor. Ben niye veriyorsun ki ya? Evet, yeniden Ender çıktı. Abi bu
Ender çıkıyor. Gerçekten bu gerçek olamaz. Gizemli. Ah be. Ah be. Hadi yine M'sine basıyorum. Karakter ver. Abi.
Gerçekten çok şanssızım. Destansı karakter falan vermeyecek. Bu sefer Jessie'ye verdi, evet. Hop hızlı destansı. Abi kaç tane şey çıktı, yeter ya. Vallahi Emirhancım. Bu arada hesabın ID'sini göstereyim şöyle. Nerelere girdik, aman aman. Şöyle göstereyim. 2LL 2J 0G 0LG. Evet, böyle görüyorsunuz. 750 kupa Shelly'mizi sıfır hesabımızda yaptık. Bakalım şöyle karakterlerimize. Şöyle gösteriyorum. 12 tane. Sizin için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.